Gayemiz ve hedefimiz Trabzon diyerek sözlerime başlamak istiyorum bugün. Şu Kanuni Bulvarı'nı görünce, o dev viyadükleri görünce, o Boztepe'nin bağrını delen tüneli görünce emin ol üzülüyorum. Benim gibi birçok insanın da üzüldüğünü çok iyi biliyorum. O projeyi kim yazdı, kim çizdi, kim bu şehrin kaderiyle oynadı merak ediyorum. Acaba o projeyi yazan, çizen, onaylayanların şu anda vicdanları rahat mıdır? Emin olun merak ediyorum. Yani siz bu şehri bir bulvar yapıyorsunuz. Ki o bulvar 1986-87 yılında zamanın belediye başkanı Orhan Karakullukçu tarafından projelendirdi. Şehir imar planı işlendi. Bak 80-87 diyorum ha. Ve siz bu bulvarı geldiniz 25 sene sonra temelini attınız ve yapmaya başladınız. Biz 3 şeritten 4 şerite çıkarttık. İyi de şehrin bağrını deldiniz ya. Orhan Karakurucu projeyi yaparken vadileri dolaşsın, yani Erdoğdu, Bahçecik vadilerini dolaşsın, oralara doğru şehir güneye doğru taşınsın diye yaptı. Karayolları kestirme yolu seçti. Tünellerle geçerek yolu bir an önce bitirme yoluna döndü. Şimdi bakınız bu yol tünellerle geçildi. İyi. Bahçecik, Erdoğdu tünellerle geçtiniz. Ya geldiniz cephanenin altına. Ya bir tünelle beraber de bağlayın Değirmendere Vadisi'ne, ne olur ya. Değirmendere Vadisi'nin yan yollara dağıtın. Viyadüklere koyacaksınız, o vadinin içine koyun bari. Kalkınmayla bütünleştirin. Konaklarla, Yalıncak'la beraber şehri bütün hale getirin. En azından şehir trafiğini güneyden atarak Yomra'ya kadar bağlayın, Arsin'e kadar bağlayın. Bunu da mı düşünemediniz ya? Siz şimdi kalkmışsınız Yeni Cuma'da, Boztepe'de, Esentepe'de dev viyadüklerle beraber Boztepe'nin bağrını deliyorsunuz. Ebe kardeş, günah değil mi bu şehre? Kaymaklı'dan arkadan bu şehri saramaz mıydınız? Boztepe'nin trafiğini oradan aktaramaz mıydınız? Hayalin arkasından Boztepe'nin trafiğini aktaramaz mıydınız? Zor muydu? Göremediniz mi haritanın üzerinde, imar haritasında bu rezilliğin ortaya çıkacağını? Sanat, kültür ve doğa kentini direklerin altına aldınız. Dikkatimi çekiyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu hemşehrimiz bir kez olsun oraya gidip o rezilliği görmedi. Veya görmek istemedi, bilemeyeceğim. Ama cidden orada bir katliam var. Bunu herkes görüyor. Ama hala birileri güzel oldu diyor. Hiç de güzel olmadı. Çok da çirkin oldu. Yapan eden de şu anda rahat değildir evinde bu rezilliği görünce. Hatta belki de rahat uyku uyuyamıyordur ha. Eminim ki uyku uyuyamıyordur. Çünkü ortaya bir rezillik çıkıyor. Bu trafiği rahatlatmak adına yapılmıyor. Trafik kermekaş haline getiriyor. Çünkü direklerin dibinde araçlar dönmüyor. Koca devasa direklerin altında koca apartmanlar kalmış. Evin 7. 8. katından bir araç geçiyor. Bunun nesi güzel oldu diyebiliyorsunuz. Nasıl diyebiliyorsunuz bunu? Şimdi bakıyorum. Bakıyorum şimdi.
Kanuni Bulvarı gidiyor. Gidiyor. Ya buna bağlı yan yolları bir an önce yapın da kardeşim. Açın bu yolları da bu bulvar araç insin. Yoksa eski yollar kullanır, trafiği kermekeş haline getiriyor. Ya Allah aşkına 1999 yılında zamanın Bayındırlık ve İskan Bakanı Koray Aydın Beşirli Havalimanı yolunu planlarken, projelendirirken ya şu demiş Kale Kapı'nın altında delelim de arkadaşlar. Şuradan bir trafiği atalım içeriye de trafikte bir rahatlama olsun. Orada Kale Kapı'da Maraş Caddesi'nin trafik sıkışıyor. Ta çocuk basını oraya kadar iniyor şu an kaymakamlık binasını demek istiyor. Bu projenin içerisinde aynı firmaya vererek bunu ekledi ve Kale Kapı alt geçidi yapıldı. Ya Allah aşkına 22 sene geçti. Yıl 2021'in sonu. 22 senedir o Devlet Tiyatroları Bölge Müdürlüğü önündeki alt geçidi Soğuksu Caddesi'ne bağlayamadılar. Ya şimdi şunu sormak istiyorum size. Ya zor mu bu ya? Zor mu o aradaki tüneli açıp da yani alt geçidi bağlama? Araçlar sahil dengeliyor, lumbalum çıkıyor. Çok ışıklı kavşağın oluyor. Yavuz Selim Bulvarı'nda birleşiyor. Meydandan gelen trafikle beraber kermekeş oluyor. Sabah, öğle, akşam saatlerinde polis koyuyorsunuz geçici olarak çözeriz diye. Ya buradan ilin valisi geçmez mi? İlin Büyükşehir Belediye Başkanı geçmez mi? İlin parlamenterleri geçmez mi? İlin Ortahisar Belediye Başkanı geçmez mi? O rezilliği görmez mi? Çözüm üretemez mi? Sonuç ortaya çıkartamaz mı? Karayolları Genel Müdürü hemşehrimiz, bak Abdülkadir Uraloğlu hiç Trabzon'a gelmez mi? Buradaki bu Atapark'taki rezilliği görüp hiç üzülmez mi? Bakın günlerce yazdım çizdim. Devlet tiyatroları önünde hemen yanındaki eski SSK binalarının bulunduğu yerde harfiyat rezil durumda duruyor dedim. Ne olur şu harfiyatı kaldırın da arkadaki vadiyi vatandaş görsün. Vadiye trilyonlar para harcadınız. O vadi ortaya çıksın. Ne yaptılar biliyor musun? Deve hörgücü gibi üzerini kapattı geçtiler. İlin Fen İşleri Daire Başkanı veya İlin Büyükşehir Belediyesi yetkilileri. Ya siz bu deve hörgücü gibi yeri harfiyattan üzerine kapatarak geçmek ne demek oluyor ya? Ha nasıl bir şey, nasıl bir fikirdir bu ya? Ya arkadaki vadi bırak görünsün. Ya gelen geçen de vadinin güzelliğini görsün ne olur ya? Bunu da mı düşünemiyorsunuz ya? Zor mu orada 50-100 kamyon harfiyatı kaldırmak? Bakın orada ticari gaye ile verdiğiniz, Avrasya Pazarı'nı verdiğiniz yerde tonlarca çöpü alıp Gülcemal'a taşıyorsunuz. Orası çöplüktü o Avrasya Pazarı'nı verdiğiniz yer. O çöplükteki harfiyat alıyorsunuz çöpleri, harfiyat değil çöpleri Gülcemal'a çöp döküyorsunuz. Ya cidden bu akıl işi mi, mantık işi mi? Bunun mantıkla akılla ne işi var? Ama başta ilin kent meclisi olmak üzere seyrediyorlar. Bir tek fotoğraf çektirmeye yarıyorlar ya. Fotoğraf çektirip basına atıyorlar. Ey Profesör Doktor Hasan Karal, görmez misin bunu? Ey çevreci örgütler, görmez misiniz bu rezilliği? Çöp taşıyorlar kamyonlarla çöp. Hangi aklın kârdı bilemem ya.
Avrasya Pazarı'nın tam dibine gasılhane kurmuşlar ya. Gasılhane, gasılhane, evet, ölü damı. Ya cidden bunu hangi aklın kârıdır ya? Bunu buraya çizen insan sahil geçiş yolunun üzerinde, Avrasya Pazarı'nın dibinde. Bu şehrin yapmış olduğu, şehir yapılan en büyük abide, bölge yapılan en büyük abide. Alemdar Külliyesi'nin yanı başına. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan teslim etti ya Trabzon'a, Trabzon halkına seçimler öncesi Alemdar Külliyesi'ni kollayın dedi ya. Bak Alemdar Külliyesi'nin yanı başında ölü damı koyduk ya. Ya günah değil mi bu şehre ya? Bu şehir nasıl planlanıyor ya? Bakın zaten orada bir dev viyadük var. Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu kin ve nefretini dökmüş oraya. Orada bir dev viyadük yapmış. O zamanın parası 22 trilyona mal edilmiş. Şu anda 50 trilyon. Zaman zaman Ahmet Metin Genç Ortahisar Belediye Başkanı yıkacağım, kaldıracağım diyor ama bir milim kalkmış değil. Biz günlerce dedik ki bu viyadüğü yapıyor musunuz? Kuzey güney yapalım. Doğu batı olmaz. Kuzey güney yapalım. Kale Kapı'dan aşağı gelen trafiği, yani Erdoğan'dan aşağı inen trafiği bu kuzey güney viyadüğüyle sahile bağlayalım. Altta da normal trafik çalışsın dedik. Söyledik söyledik. Ya zamanın Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'ı bizzat kendim Beşirli'de Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün çağrı merkezinin açılışında yakaladım. Kamerayı kendisini, mikrofonu kendisine uzattım. Ya ne olur bunu engelleyin dedim. Cahit Turan yanı başındaydı, Karayolları Genel Müdürüydü o zaman. Ne olur bunu engelleyin dedim ya. Bu yanlış dedim. Ne oldu? Viyadüğü yaptınız. Çalıştı mı? Çalışmadı. Bizim dediğimiz noktaya geldiniz. Geldiniz. Şimdi yıkmayı planlıyorsun. Ya yazık değil mi bu millete? Yazık değil mi bu milletin paralarına? Yazık değil mi bu fakir milletin paralarına? Gelin, fakir millet dediğiniz zaman zorunuza gitmesin. Gelin, sebze meyve hali var. O alt geçidin, hemen bu üst geçidin orada. Gelin akşam hava karardı mı? Nasıl kadınlı, kızlı, erkekli, çocuklu insanların gelip sebze halinden atılan çöplükten meyve, sebze topladıklarını görün lütfen. Görün de belki vicdanınız sızlar. Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu bu şehirde misafirdi 10 sene. Ailesini getirmeden uzaktan kumandayla burayı idare etti. Şimdi geçti gitti. Ya onun altında çalışanların vicdanları rahat mı? Ha onun altındaki onun ekibinin vicdanları rahat mı? Hani ev alıp satan birileri var ya, altında çalışıp apartman dairesi alıp satan, Yeni Cuma'daki evleri kafalarına göre ucu ucuz satan alanlar var ya, 25-30 milyara, 500 milyarlık evler, 1000 milyar trilyonluk eve göm çöktüler ya. O çökenleri diyorum, o çökenlerin şu anda vicdanları rahat mı? Yüce Mevla'ya ne hesap verecekler? Bu işin bir de aşağısı var, biliyorlar mı? Evet, evet, evet. Orada insanlar bu şehirde yapılan kötülüklerin hesabını verecekler muhakkak. Biz bu şehire iyilik yaptık diyemeyecekler. Yaptıkları bir şey var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçen gün dedi ya, hayvan barınaklarına önem verin. Hayvan barınağı. Tek eser Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu döneminde yapılan hayvan barınaklarıdır. O öngörüsü yüksektir. Daha o zamandan duydu, barınakları yaptı. Evet, başka yaptığı eser yoktur. Onun içindir ki onun da vicdanı İstanbul'da rahat değildir. Ümraniye'deki villasında, katrilyonluk villasında rahat değildir şu anda. Ama ben bir şey söylüyorum. Bu şehire iyilik yapanı bu millet unutmaz. Çıkın sokaklara sorun. Orhan Karakullukçu'yu insanlar 25 senedir anlatırlar. Çıkın sokaklara sorun. 5-6 sene önce bu şehri bırakıp giden Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu'nu metheden bir kişiyi bulamazsınız. Onun için bu şehrin insanı vefalıdır. Bu şehrin insanı iyiliği de kötülüğü de çok iyi sözer, çok iyi izler ve herkese senaları çekinmeden dizer. Hepinize teşekkür ediyorum.